Türkiye'nin altın ithalatı son 6 ayda %217 artışla 221 tona yükseldi. Aynı dönemde iç piyasadaki altın satışı da 100 tona yaklaştı. Dünya Altın Konseyi seçim döneminde iç piyasada altına talepteki artışta enflasyon ve Türk lirasındaki değer kaybı gibi nedenlerin etkili olduğuna dikkat çekti.
Türkiye altın ithalatı ve iç piyasadaki satışlarda dünyada ikinci sıraya yerleşti. Türkiye'nin altın ithalatı 2023'ün Ocak-Temmuz döneminde geçen yıla kıyasla %217 artarak 69,8 tondan 221,2 tona yükseldi. Bu aynı zamanda dünya altın piyasasının yaklaşık %10'una tekabül ediyordu. Ocak-Temmuz döneminde altın ithalatının parasal karşılığı da geçen yılın aynı dönemine göre %180,4 artışla 19,4 milyar dolara yükseldi. Dünya Altın Konseyi verilerine göre Merkez Bankası seçim öncesindeki Mart-Mayıs dönemindeki 3 ayda toplamda net 158,9 ton altın sattı. Yılın ilk yarısında Merkez Bankası'nın net altın satışı ise 102 ton oldu. Rapora göre Türkiye'de yılın ilk yarısında iç piyasada yıllık %25 artışla 19,7 ton mücevher ve yıllık %157'lik artışla 98,1 ton sikke ve külçe altın alımı gerçekleşti. Türkiye bu alımlarla 2023'ün ilk yarısında dünya genelinde Çin'in ardından ikinci sırada yer aldı. Dünya Altın Konseyi Türkiye'de son yıllarda artan altın talebinin artan enflasyon, zayıf Türk lirası ve seçim dönemine girilmesinden kaynaklandığını belirtti. Altın ithalatındaki aşırı artış Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı önlem almaya itti. Altın takı ithalatına %20 vergi konulmasının ardından külçe altın ithalatına da aylık kota uygulaması getirildi. Alınan önlemlerle cari altın ithalatının cari işlemler açığına etkisini düşürmek hedefleniyor. Bu arada altındaki yükseliş trendi tersine döndü. Son haftalarda görülen aşağı yönlü seyrin ardından ons altın 1900 dolar psikolojik destek seviyesini kırdı. Ons altın şimdilerde 1892 dolar seviyelerinde işlem görüyor.